Buradayım hala.
Allah Allah.
Bu, burada hala.
Bırak şu tipsizi ya. Yok espri yapmasınlarmış. Neyi varmış kadınlarımızın esprisinin?
<laughs>
Altıma sıça sıça gülüyorum ben her seferinde.
Ya değil mi? Değil mi?
Yapma <laughs> yapma.
Sonuç?
Luna bir espri yapar mısın?
Yok şu an yap.
Elis'ciğim bir şaka yapar mısın?
Luna'dan bekle bence.
Efendim?
Niye?
<laughs> Yok hayır, Luna yapsın.
<laughs> Şaka lan o. Şakaydı galiba bu da.
Şaka değil ama neyse.
yirmi beş artı altı.
Notu okuyun.
Zamanınız kısalıyor. İmzalayan. Ben imzaladım, bunu geri götürebilirsiniz. Oğlum zamanımız kısalıyormuş bak.
Mağaraya gidelim. Öyle dedi.
Evet hadi mağaraya gidelim Alison.
Yürüyün.
Bu mağaraya bir arada yalnız gelelim ha. Güzel mağaraya benziyor.
Alison siz ne, nesiniz şimdi?
Ya kanka o biz o, biz biz aramızda konuştuk, öyle sorulara cevap vermiyorsun.
Ben de anlamadım ki.
<laughs> Kanka neye, neye cevap vermiyorsunuz ben anlamadım.
<laughs> Yo biz aramızda konuştuk. Ee, o tarz değil bizimki, başka bir şey yani. Sevgililik de değil, arkadaşlık da değil.
Sadece arkadaş mısınız?
Hayır abi. Ya biz aramızda
Flört?
Ne?
konuştuk onu.
Tamam ben devamını biliyorum.
Alison'la konuştuk.
Açıklamana gerek yok ne olduğunuzu. Tamam
Hayır.
Adını koymayalım, büyüsü bozulmasın dedik.
tamam. Tamam tamam. Geçenkinden hatırlıyorum ben birisine söylemişti.
Ne demek?
Hadi mağaraya gidelim boş ver. İşte açıklamıyor ya.
Ha, büyüsü bozulmasın diye sadece adını koymuyoruz.
Aynen aynen ben ne olduğunu biliyorum. Hadi mağaraya gidelim.
Gidelim, zaman az oluyor bak.
Zamanımızı olalım. Aynen.
Luna sen en arkadan yürümeye devam et Luna.
Adam bağırmaya başladı.
Al bir isim daha versin, al Luna diyeceğim. Görürsün.
Ya neden? Neden?
Kegri yapma yapma.
Tamam tamam yapmayacağım, şaka yaptım, hadi gidelim.
Clark yok mu artık aramızda?
Geliyor ya arkamızdan oğlum.
Tam da ruhu yani acaba bir daha Clark desek.
Onun ben ruhunu sik.
<laughs>
El ele tutuşup Clark.
Bu kadar kendine, kendi ruhunu bu kadar kontrol edemeyen başka bir adam görmedim amına hayatımda. Tövbe estağfurullah.
Ya niye
Ağır
Ne?
gidiyor?
konuşacağım, kalbini yine kıracağım. Gidelim amına koyayım. Evet Clark. Benim benim gidelim hadi.
Önden yürü.
Diyorum. Yolu da tam hakim de değilim yola.
Aha, aha.
Hazır mısın?
Şunu bir alayım abi. Evet hazırım.
<laughs> Sen manyak güçlü bir büyücü oldun ha kanka.
Kızım bir lumos aç. Lumos aç. Alice'cim bir lumos açar mısın hayatım?
Ben bilmiyorum onu.
E sen o zaman niye geldin abi?
Beni almadın, beni almadın.
Sen bula bula bunu mu buldun Kegri?
Bir şey söyleyeceğim yani. Ha bu...
Ne demek istiyorsun sen?
Yok yok Lumos bilmiyorsun ama bu, bu kadroyla niye buraya geldin onu anlamadım yani.
Ee, Luna, Lumos açar mısın?
Aa!
Aa ne oluyor? Kegri.
Sizi birçok kez uyardık.
Oğlum ne, ne oluyor burada?
Tamam hadi onun önden git sen aydınlat mağarayı.
Ama yani.
Ne oldu?
Ya arkandayım, sıkıntı yok Lumo şey Luna Lumo.
Seninkinden garip şeyler çıkıyor.
<laughs>
Oğlum ne oluyor? Yanıyoruz yanıyoruz.
Yanmıyorsun, yanmıyorsun.
Ver arkama bir tane pres ver amına koyayım.
Parlıyorsun sadece.
Healer ver.
Gidelim gel.
Ya bir şeyler varsa.
İğrenç kokuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Lumos bu kadar mı aydınlatıyor?
Yani.
Çok yakıyor mu peki?
Tabii.
O ne lan öyle?
Aha.
Açsanıza Lumos'tur, herkes Lumos açsın.
Tekte mi atıyorsun sen?
Ben öldürürüm, herkes Lumos'larını açsın. Göremezsem hiç öldüremem ha. Yerdeydi, yaktım.
Ah! Lan! Lan kimi yaktı?
Kimi yaktım?
Ne yaptın sen?
Lan Luna yerde.
Kim öldü? Bir dakika bir dakika. Luna mı gitti orada? Error verdirdim makineye.
Ah.
Oğlum kimse yakmadım ya. Luna arkada kaldı Luna. Gelsene bir Draco.
Ha?
Bir gel.
Yine tahmin ettiğim şey mi yapacağız?
Gel gel. Bir Lumos açsana. Bir saniye abi geliyoruz da. Bir saniye geliyoruz. Gelsene Draco bir. Rol dışıyım bu arada. Kanka.
Ee, ama şey şey e,
Arada orada yanlışlıkla galiba Luna'ya geldi. Ben isteyerek atmadım onu da. İstiyorsan sen Luna'ya bir teleportla buraya tekrar kaldığımız yerden hiç bozuntuya vermeden devam edelim.
Rol, rollback.
Yani rollback atalım. Orada çünkü ben farkında da değilim yani. Nasıl oraya denk geldi amına koyayım onu anlayamadım. Tamam. Rol, rol, rol dışıyım. Role gireceğim. Sen Luna'ya teleporti, teleportizasyonunu gerçekleştir Luna'nın.
Tamamdır.
Teleportizasyonu gerçekleştir mi Luna'nın?
Bilmem gerçekleşmiştir ya.
Ara ara öyle olursa hani müdahale et yani.
Bir gö Okus pokus da bakayım mı?
Okus pokus. Ananı sikeyim. Sana atıyordum az daha okus pokus. Aa Luna sen niye geride kaldın? Role girdim orada, haberin olsun. Luna?
<laughs> Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Çıkırt.
Yok yok bir şey gelmiyor. Sen ölmek istiyorsun herhalde. <laughs> Gidelim.
Yok.
Çığlık sesleri geliyor.
Bir garip bir ses var.
Bence önden sadece Kegri gitsin.
Garip.
Çünkü Kegri bize fine atıyor büyüleri.
Küçükleri siz alın abi. Ben büyük boss'a gidiyorum ben direkt. O ne ya? Vanesco. Vanesco. Aa şeker yedim.
Oğlum neredesiniz ya?
Kegri iyi misin?
Allah Allah. Aşırı karanlık.
Bize falan atarsın ama lütfen.
Ya hiç öyle bir hareket yapacak bir adam mıyım ben Allah aşkına ya?
Ay, alakan olmaz.
<laughs>
Önünde önünde vur artık önünde. <laughs>
Çok hareketli bir saniye. Aynen öyle. Onu yapacaksın ya. Bunu yapamadın.
Ha gayret.
Aa çıktık. Gelin. Gelin gelin bitti. Oh be kurtulduk.
Ben yolu biliyorum. Bundan sonra beni takip edin ama hiç durmayın artık.
Evet evet gel gel.
Çok bekledik.
Tamam. Bir kayıpla iyi çıktık ha bu arada.
Bir kayıp mı?
He.
Ne?
Bir kayıp derken şey öldü, Clark öldü ya, o yüzden dedim.
Ha, arkanda ama.
Ha, ruhu şey oldu ya, ruhunu satmış ya.
Ne yapacağız biz bunu şimdi?
Onun ruhunu geri getiririz ya, onu hallederiz.
Ruhumu ben satmadım. Siz dostunuzu sattınız.
Oğlum dur, kendi kendini dolduruyorsun bak.
Oy iyiydi yalnız iyiydi.
Yok yok.
Yalnız iyiydi.
Ee,
Bak durup dururken kendi kendini dolduruyorsun.
Haklıydı, haklıydı. Yalnız e, bir hata vardı. Sattığınız değil, Kegri seni sattı. E, isimleri söyleyen kişi o. Neyse biz gidelim isimleri.
Abi sorumluluk bendeydi yani.
İki tane hayduta karşı gelemediniz.
Doğru söylüyorsun vallahi doğru söylüyorsun. Bu da sabahtan beri gülüyor hocam. Ya yazsın yani, anladın mı?
Ne oluyor ya yine?
ya.
Ne lan bu? Deprem mi oluyor?
Aman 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 eğil eğil düşeceksin.
Clark'ın hoşuna gidiyor ha.
Hadi eve kadar, bizim eve bir şey olmaz.
Koş koş koş.
Burası sizin ev mi lan? Okula yakınmış. Mal burada ev var madem, niye okulda kalıyorsun?
Kapı açıkmış. Kegri neredesin?
Ne yapıyorsun?
Buyursana Luna, içeri buyursana.
Kegri.
Ne yaptın lan?
Ha?
Ne yaptın oğlum?
Oha.
Vanesko ne yapıyorsun?
Ya hayır lütfen.
Tamam tamam özür dilerim.
Benim evimde yapmayın bari.
Onun ruhu yok.
Babam kızar. Yapmayın, benim evimde yapmayın. Ba sana şey olmasın, babam kızar.
Ruhsuz. <laughs> Ne yaptın?
Benim evimde yapmayın.
Kızı öldürüyor ya. Luna'yı öldürsene.
Evimde yapma.
Bir şey yap, bir şey yap. Bir şey yap.
Abi Luna neden olmuyor?
Evimde niye yapmadın?
Çok güzel.
Efendim Bokçini.
Efendim.
Kızı öldürdünüz mü şu an? Kesin mi yani?
Sonunda kazanan bir dilek dileyecek. İstediği dileği gerçekleştireceğim.
Ha güzel. Tamam. Cini'yi falan dileriz olmadı. Bakarız ya. Dur şimdi bir dur bakalım bir kazanayım da.
Ne? Neyi dilersin?
Ya dur bir kafamı karıştırma. Bir kazanayım da oyunu. Ondan sonra bakacağız.
Gidelim biz yukarıya gidelim.
Hadi yukarı gidelim. Yani üçüncü öleceğin ölenin kim olduğu çok açık ama hadi gidelim. <laughs>
Ya.
Kim?
Ya benim içimde hani Luna gider gibi duruyor.
Ya Draco.
Bilmiyorum Luna sen ne diyorsun?
Oğlum ne diyorsun ya?
Oğlum ben kendi düşüncemi söylüyorum.
Bence sen gidersin var ya.
Ben ben kendi düşüncemi söylüyorum. Luna çok yakın potaya yani benim bu hafta özellikle.
Sen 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 dua et o şey bana gelmesin hak.
Gelirsen olur ya. Ha.
Ben o zaman görüşürüz.
<laughs>
Gelirsen olur.
<gasps> Evim.
Ananı sikeyim, evi yaktım yıktım. <laughs> Oha.
Evim.
<laughs> Ben ne kadar güçlü bir büyücüyüm lan.
Babam ağzına sıçacak. <laughs>
Okulda zenginim diye abartıyordum.
Ne oldu?
Yaptırırsınız yenisini.
Ananı sikeyim ya.
Lan babam ağzına sıçacak.
Yapmadığı bir şey söyle.
Ona kaç saat emek vermiştiniz kanka? Oğlum ne bileyim öyle bir büyüyle kıracağını. <laughs> İçeride <laughs> nasıl kapı? Bokçini.
Sandalyeler sağlammış.
Bir dakika bir dakika.
O dileği ben istiyorum, o dileği ben istiyorum. Hay kazanan ben olursam evi canlandıracağım.
Çıkın. Bokçini, Bokçini şunu görsün abi.
Hayır.
Ee, inanılmaz güçlü bir büyücüyle karşı karşıya, haber olsun yani.
Evime ne yaptın? Evime ne yaptın?
Aynen öyle Bokçini.
Uf.
Draco, Bokçini nerede?
Ne var kanka, ne var ya?
Asalarınızı indirin.
Yok yok, Bokçini nereye gitti Allah aşkına?
Ya biz bunu niye öldürmedik?
<laughs> Aa!
Oha.
Pardon pardon. Oğlum bu nasıl havada kalıyor lan şunda?
Şimdi daha çirkin oldun var ya.
Kanka vallahi nasıl ben evi çok güçlü bir büyücü olduğumdan keşke Alice'in yaşasaydı da bunları görseydi. Ne kaybettiğini görseydi. Ölerek neyi kaybettiğini fark etseydi keşke.
Kanka ya. Of.
Ya dur lan ağlama zaten okulda yatıyorsun.
Çocuğun evi gitmiyor.
Quidditch'te bir kuleye çıkın.
Uf, babam burada yazıyordu.
Evet.
Quidditch'te bir kuleye çıkın.
Of.
Gel, gel Draco.
En son kuleye giden ölsün mü efendim? Ölsün bence. Hop.
Za.
Sen de kimsin?
Efendim?
Ulan ulan
Sen de kimsin?
Ben top toplayıcıyım efendim.
Ha.
Haftaya maçımız vardı efendim. Burada taraftarlara özel bir sürpriz yapacağız. Haftaya bizim maçımızda.
Hangi hanedensin sen?
Efendim Slytherin'liyim ben.
Ulan sadece babamın evine oldu ya. Bak gerçekten söylüyorum.
Sen
Evet efendim.
safkan mısın?
Safkanım efendim, öyle söyleyeyim size.
Hmm.
Atmayın işte şu büyüyü şurada atmayın ya.
Skevier.
Efendim efendim.
Ayağıma basıyorsun.
Aa!
O da ne öyle?
Asalarınızı indirin.
Bu kadar adamız bak şu Clark'ın.
Bu ne diyor?
Çocuğun dediğini yapın.
Asalarınızı indirin diyor.
Asalarınızı indirin.
Dediğini yap.
Oğlum indirmezsek ne olur? Ha tamam tamam pardon.
İndirin asalarınızı.
Allah'ım ya.
İndirdik kanka, indirdik. Sakinleşelim bir artık ya. Allah Allah.
Ulan ya.
Bir sakinleşelim ya.
Eğer asalarınızı indirmezseniz buradaki herkes ölecek.
Ne yapıyorsunuz?
Abi indirsene asanı artık.
Ne yapıyorsunuz?
Silah çıkarttı.
Ne oluyor?
Ben indirdim, o asa değil bendeki. Ne oldu Draco?
Ha.
Ne oldu oğlum hadi?
Şimdi
Nereye gitti bu adamlar?
Kanka bırak ya.
Asalarını indirip.
Ya ne bileyim ben akşam eve gittiğimde evi...
Oğlum dur, evi ayarlarız ya. Ben onu bir kere de yok ettiysem bir kere de yerine de getirebilirim herhalde.
Oğlum sadece, sadece sandalyeler kaldı bir de.
Öyle bir büyük. E git sandalyelere otur, ne olmuş yani? Allah Allah.
Baban da aynı senin gibi korkak Malfoy.
Lan babam ölüyor aşağıda, çık.
Babam mı ölüyor? Kimle kapışıyorlar ki?
Ne oluyor? Ne bileyim.
Buradan salla salla buradan... Ya... Ne oluyor lan? Ne yaptın oğlum?
Harbiden sallayayım kendimi.
Beni mi gondikliyorsunuz mu beni? Ben niye zıplıyorum?
Şey, uçma büyüsünü at.
Lan oğlum etrafımda kim dönüyor mavi mavi?
Uçma büyüsünü at, uçma büyüsünü.
Ha.
Kegri.
Efendim Bokcini.
Aralarından birisini öldür.
Aşağıdakilerden.
Aşağıdakilerden mi efendim?
Bak bak Hagrid yerde duruyor.
Hayır, kuledekilerinden.
Hagrid'e at, Hagrid'e.
Aşağı... Bak yine yanlışlıkla Bokcini'ne bir şey mi yaptım acaba ben diye de düşünüyorum şu anda.
Kuledeki birisini öldür.
Kuledekinden mi efendim? Lan ne yapıyorsun? Gel buraya gel.
Ayağım kaydı, <laughs> ayağım kaydı.
<laughs> Ayağım mı kaydı?
Ayağım kaydı, evet evet.
Tamam, ayağa kaymış efendim. Ayağa kaydığı için.
Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, ayağım kaydı.
Tamam. Gerçekten ayağım mı kaydı peki? Bir dakika, sakin ol, sakin ol. Efendim bu nereye gitti acaba? Böyle oynayacaksak oynamayalım yani.
Ölüme.
<laughs> Öldürdüm efendim. <laughs> Efendim öldürdüm.
Çok güzel.
Clark bana acil heal atar mısın kanka? Ruhunu satmış olabilirsin ama sonuçta arkadaşlık eskiden. Evet efendim, onu öldürdüm.
Sadece Luna kaldı.
Evet, onunla da evlenip mi? Öyle bir şey mi var?
Ne yaptın?
Luna artık seninle evlenme.
Hayır.
Efendim ne peki?
Ne?
Kızı iskeleye götür.
<laughs> Sen var ya bok şimdi.
Ne?
Benim aklım okuyor ha. E, hayatım iskeleye git.
Ben aşağıya atlıyorum.
Ya manyak mısın kızım?
Hayır.
Ne?
İskeleye.
İskeleye gideceğiz. Draco da gelecek birazdan.
Ya ama yani ne oluyor burada? Draco nerede?
Sen neredesin asıl ya?
Yüce Lordum.
Ya ya ya. Boynumdan da bağlamazsın ya.
Gel buraya.
Yüce Lordum.
Boynum.
Gel kız buraya.
Bu boynum.
Tamam tamam bir şey yok, gel. Buradan gitmeyelim. Moral bozucu bir tablo var yani orada.
Ne oluyor aşağıda?
Ben bir heal alabilir miyim kulak rica etsem ya? Sağlığım az da.
Hah.
Daha iyi misin? Olduğun yerde bekle.
Sus artık be adam.
Kafasından in.
Ben niye seni kaldıramıyorum ya? Gel gel.
Beni öldürürsün.
Yok yok tamam gel. Öyle öyle, öyle ölünüyor mu öyle?
Evet.
Tamam gel. Ben bilmiyorum neden böyle oldu anlamadım.
Yavaş.
Benim kanamam var bu arada ya.
Clark.
Hallederiz.
Dost katili.
Çok teşekkür ederim.
Olduğun yerde dur da halledelim kanımanı.
Durdum abi. Dost katili dediysen benimdir o. Bir daha da bana dost katili deme, senin ikinizi bağlarım ha.
Lordum.
Efendim.
Dost katil kim lan? Dost katiliymiş. Allah Allah.
Ya.
Lan bokçu ne?
Ya.
Yiyorsa yer lan götün yiyorsa.
Clark.
Bırak öz
Kegri.
özür dilerim.
Sana
Özür dilerim abi.
bana büyü atma dememiş miydim ben?
Çok özürlerimi diliyorum. Sen ölmüyorsun ki zaten. Ben denedim. Aa! Atmamalıydım. İki saat aradım mı biliyorum. Bu sefer dondu.
Ya.
Bilgisayar dondu.
İskeleye götür.
Gidelim efendim.
Aptal herif.
Hmm, aptal. Gidelim efendim. İskele ederken hangi iskele efendim?
Dedim abi.
Ha aşağıdaki iskele.
Şurada şurada.
Arkamda.
Peki efendim. Tamam tamam efendim.
Ya burada iskelem var Luna.
Gel gel.
Ya ben mi?
Gidemiyorum ki. Sen tutuyorsun.
Nasıl gidemiyorsun ya? Allah Allah. Sen demedin mi beni böyle yap diye? Bağla beni dedin.
Ne ne ne? Ne?
<laughs>
Hehe.
Bak bana ters yapma, bana kafanı Spotify'larım ha senin.
<laughs>
<laughs>
Hızlı.
E kız kız koşmuyor ki efendim. Ha ben gideyim yani, sıkıntı değil de.
Koş artık be.
Gel buradan. Ha.
Oradan düşeceksin, oradan düşeceksin.
<laughs> Kırığım var.
<laughs> Aferin.
Heal atar mısınız bana?
<laughs>
Alper buraya rol rollback alabilir miyiz buraya hard R P'mizde?
Yine mi bayıldın beceriksiz?
Evet bayıldım ya. Baygınlık ki.
Ya ben buna diyorum beceriksiz diye, inanmıyor.
Tansiyonum düştü biliyor musun?
Sen kes sesini.
Ben istemeden ölemezsin.
Ölmedim abi zaten. Bir insan ayağı burkuldu diye ölür mü ya? Gidelim, hiç bağlamaya gerek yok, sen gel.
Boynumda hala, boynumda, boynumdan
Boynunda mı? Gel. Boyun...
yapma.
Bu niye hiçbir ışık?
Kızı denize at. Bo.
Tamam efendim. Ee, efendim?
Kegri.
Buna?
Ee, nasılsın?
Gelsene bir denize girelim çıkalım.
Kegri çok soğuk.
Gel gel bak boy veriyorum bak. Ananı boy veriyorum. Boğuluyorum boğuluyorum. Ah. Oh. Evet.
Güzel.
Onu da yaptık. Şimdi
Kazandın.
yes be. İşte bu. Oh.
Şimdi
Evet.
benden bir dilek iste.
Sadece bir dilek mi peki hakkım be yani?
Dilediğin her şeyi verebilirim.
Ne dilesem? Düşünebilir miyim?
Düşün.
Ne dilesem bilemedim. Sonsuz dilek hakkı dileyebiliyor muyum?
O yok.
O yok diye bir şey yok abi. Baştan söyleyecektim. Sonsuz dilek hakkı diliyorum.
Yok.
Tamam, bir dilek hakkı o zaman üç dilek hakkı diliyorum.
İki olur.
Hocam bak beş diyecektim. Bir saattir muhabbetimiz ilerlediği için üçe ben kendim düşürdüm zaten, hiç pazarlıksız yaptım yani. Kırma, anladın? Hani üç de şey yapalım, fit diyelim yani.
İki.
Abi o kadar kişi öldü amına koyayım. Normalde dört bunun. Hani ben birini kafamdan attım. üç dedim. Onu da abi güzelliğini yap yani sen de. Hep senden korkuyoruz yani. Biz bu okulda. Ne diyorsun?
Olur.
Tamam o zaman. İlk dilek hakkımı söylüyorum o zaman.
Söyle.
Bana inanılmaz bir büyü öğret. Dilek hakkım bu.
Tabii ki.
Abisi öğretirim buna lordum.
Güzel bir büyü istiyorum bak, onu söyleyeyim. Şekilli bir şey olsun.
Demek şekil istiyorsun.
Aynen. Karanlık büyü olabilir bu arada.
Sana şimdi bir şekil yapacağım.
Yok yok. Öyle yapma. Efendim yani, yani hem kazanıyorum hem ödülümü alamıyorum.
Yarışmayı kazandın ama dostluğu kaybettin.
Gelsin. İkinci dilek hakkımı dileyebilir miyim şu anda?
Dile.
Şu Clark'ın bedenini de ruhunu da öldür. Ölsün abi. Dostluğu kaybet falan. Alttan edebiyat yapıyor amına koydum. Öldür, al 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 götür. Nereden arkadaş oldum ya pisliklerle. Aynen öyle ya. Oh be, kafam rahatladı amına koyayım. Altıncı his gibi alttan konuşuyor amına koyayım. Şey, şey gibi gelmiş arkamızda. Sürekli beni iyiliğe çekme taraftarında. Bu kadar iyi oyuncuysan git amına koyayım T V yedide oyun oyna ya. Allah Allah. Gerçek kesit misin sen? Pezevenke bak ya. Oh be, rahatladım ya.
Son hakkın.
Son hakkım mı? Bir düşünüyorum. Sesli düşünüyorum. Bir tane kız dilesem mi acaba buraya? Son hakkım o zaman. Bütün arkadaş, ölen bütün arkadaşlarım geri istiyorum. Son hakkımı öyle kullanmak istiyorum. Hepsini.
Aa,
Bunu düşünmemiştin değil mi?
evet.
Ya öyle göt ederler. Yani öyle düşünürler adama demek istedim.
Arkanı dön.
Bu şart mı peki? Prosedür mü?
Arkanı dön.
Yok, prosedür içinse döneyim de normalde hani çok tercihim değil. Döndüm ama terslik, terslik olmazsa da sevinirim.
Güzel. Dön.
Döndüm döndüm. Vereyim mi asayı? Güzel oluyor.
Gerek yok. Şimdi arkadaşların geri gelecek.
Evet. Ama eski halleriyle gelsin bak. Tripli gelmesinler. Unutulsun gelsin yani, anlatabiliyor muyum? Kafalar pırıl gelsin yani. Ve bunlar hatırlamasın bu mevzuyu. Bir tek ben mi öğreneyim? Öldü çünkü onları. Hafıza.
Ne oluyor lan?
Aha.
Hı. Ne oluyor?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hı.
Oğlum siz ne uydunuz amına koyayım ya?
Hı. Ne?
Abi ne haber?
İyi o Clark, ne haber ya dostum?
İyi abi, senden ne haber?
Oğlum var ya, geçen rüyamda seni gördüm. Ya bir kere daha dedim ki şu
Harbi mi?
Ne oluyor?
Clark'ı gerçekten çok sevdiğimi anladım seni, biliyor musun?
Elif.
Ne oluyor?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi lan?
Ne?
Abi ben de seni seviyorum da sen okula
Bir şey olmuyor, tribe girmeyin.
Haber?
uğradın yok ki yani sen.
Ya olur mu ya? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar harbi çocuksun ki, o kadar delikanlı bir adamsın ki. Gerçekten herkesi satarım, seni satmam yani bu okulda. Bilgin olsun. Ya ben bu dörtlüyü hayatta satmam da. Yani en son
Sen de
Ne oldu?
vazgeçeceğim isimlerdensin yani.
benim için öylesin de şimdi bir yandan niye?
Ya duygulandım, duygusala geldim. Ben burada demleniyordum.
Şşş, ne oldu, ne oldu?
Ah.
Oğlum ne oldu?
Kim terk etti abi yine seni? Sana, sana bir şeyler olmuş, haberin olsun yani.
Ya bırak, hiç hatırlatma ya.
İçimde garip bir huzursuzluk var.
Çoğu işte gitmiş Niko'yla öpüşmüş falan bir şey olmuş.
Harbi mi?
He.
Ben ben gördüm ben gördüm onları, biliyor musun?
Neymiş Niko ereksiyon problemi mi yaşamış neymiş anlamadım tam.
Draco.
Ha?
Ay çok güzel vuruyor.
Ay çok güzel kim ya?
Kim?
<laughs>
Ay çok güzel vuruyor diyor bir yüzüne.
O ne amına koyayım ya?
Ah.
Ha.
Bu yine yemek yememiş ya bunu. Şunu aç karnına doyurun ya Malfoy.
Uf, evet de benim bir şey oldu.
Arkadaşlar alertler bozuk diye abone olmamazlık yapmayalım. Elden ele olalım.
Kasıldım ben bugün, bilmiyorum. Ko- Etrafım ağrıyor herhalde.
Teşekkürler. Bu ayki abonelik hedefim bin.
Bilmiyorum, yataktan falan düştüm herhalde yatıyorken her yerim ağrıyor.
Teşekkürler.
E, Merlin kolaylık versin.
Of.
Şuna iki tokat çarp.
Ulan ne oynadım bak hakikaten Durak.
İki tokat çarp.
Vallahi şimdi gerçekten oflatacağım ona ha.
Vallahi benim de her yerim ağrıyor, nedendir bilinmez.
Şu kızlara bir şey yapalım. Ee, burada birisi vardı. Benim büyü vardı. Büyü işleri vardı. Ne oldu acaba ya? Bir tane büyü öğrenmeye çalışıyordum da ben.
Abi ne yaptın?
Ne?
Profesörü mü kaçırdın?
Oo.
Hı?
Yok yok. Ya öyle.
Ne oldu?
Kendi kendine kitaptan çalışıyorsun yani.
Hı?
Ha, öyle kendi kendime bir büyü üzerinde çalışıyorum. İnanılmaz bir büyü ama görmen lazım.
Ne yaptın?
Harbi mi?
Tabii tabii. Bütün dünyayı çalkalayacak bir büyü üzerinde çalışıyorum. Bilginiz olsun.
Bilmiyorum, uyandım buradayım.
Benden duymuş olma da şu Malfoy son sıralar bak gerçekten
Kegri sana inanıyorum. Bu bu
Ben de yorgun hissediyorum. Sizin de ağrı var mı
kendini bir şey sanmaya başladı.
becerinle
etrafınız?
Tamam mı abi?
Kim o?
her şeyi yapabilirsin. Ben ben bu oyun.
Malfoy Malfoy yani onun üzerinde deneyebiliriz senin bu öğreneceğin büyüyü.
Onu ben amına koyacağım. Sen merak etme kardeş. Bana güven. Onu ben amına koyacağım. Sen rahat ol.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii.
Ne oluyor ya?
Arkandayım ha.
Yok bir şey oldu yok.
Arkandayım yani.
Evet.
Alfa hoş geldin kanka. Bir tane büyü üzerinde çalışıyorum da buraya da kitap ders çalışmaya gelmiştim.
Kanka benim her yerim ağrıyor ya.
Benim de benim de.
Seni iyi siktiler herhalde. Yani ne kadar yani uyudun amına koyayım alt tarafı. Niye bu kadar ağrısın ki?
Draco.
Bu hissi çok iyi biliyorum galiba sen.
Draco. Büyük ihtimal biz e, çok koştuk ya falan, o yüzden.
Yükleniyor mu şu an?
Yüklendi aslında da e, dokuz ay bekleyeceksin artık bir yeni bir kardeş için.
Aynen aynen.
Ne?
Hadi şimdi sen bunu anlaya çözene kadar hadi ben de gideyim Alison'la konuşayım.
Anlamadım. Anlayan anladı mı? Anlayan anladı mı?
<laughs>
Anlayan anladı.
Kegri.
Efendim.
Çok agresifsin.
Yok abi ben normalim ya.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bu, bu kim?
Kim o ya?
Şu şu.
Oğlum yüklendi dedim.
Kim?
dokuza bekledik. Yani bunu anlayamayacak ne var?
Şu dediğin kim Clark?
Hangisi?
Sarışın mı sarışın lan?
Uf, tam senlik ha.
Öyle mi diyorsun?
Alison.
Efendim?
Aa, Alice'in mi o?
Nasılsın?
Yani emin değilim aslında. Sen nasılsın?
Neyden emin değilsin acaba?
Nasıl hissettiğimden.
İyi hissediyorsun bak. Lay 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 lay.
Tamam, şimdi daha iyiyim bu arada.
Değil mi? Modu düşen var mı ya?
Benim Kegri bana atsana, çok fenayım.
Lay lay lay.
Yüce Belli.
Lay lay lay. Var mı başka? Draco'yu da atayım.
Kegri benim.
Lay lay lay. Aa!
Ne?
Yanlış yanlış.
Draco. Draco iyi misin Draco?
Draco kusura bakma kanka.
Draco.
Sen benim sevgilime.
Lan.
İyi misin?
Lan?
Kanka.
Oho.
Aa!
Lan sen sen Kegri'ye
Draco iyi misin?
Dur dur ben de atacağım. Kanka.
Oğlum insanlık hali ya.
o şey.
Ödeştik.
İşte, bekle.
Lan ne yaptık adama?
Yok bekle bekle yapsın bekle.
Lan.
Yo bekle bekle.
Kafanı kırarım seni.
Ödeştik ödeştik.
Her yani oradan niye bana saldırmışsın ki?
Oğlum neyi ödeştiniz? Seni bir.
Çoğu disiplin cezası yedi önümde.
İki. Bir daha da Kegri'ye dokunmayın.
Yo yo bekle şu bir dolsun. E sikmedin mi bu dolunca?
Sen bir
E görürsün.
bir daha da bana dokunmayın.
<laughs> Dans ederken.
Terbiyesiz adi.
Başım dönüyor.
E, Alison.
Başım dönüyor, çok fena başım dönüyor.
Alison. Şuraya bir gelir misin benimle?
Of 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 çok fena başım döndü. Clark, barışalım mı?
Evet.
Alison.
Hı.
Beni hatırlıyorsun değil mi Alison?